Sevgili Mutfak'tan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık kekiyle, nefis çilek sosuyla bir dilim yiyenin bir daha isteyeceği şahane bir pasta tarifi vereceğim. Ben pastamın yapımında çilek kullandım ama arzu eden arkadaşlar yerine kayısı, şeftali veya herhangi farklı bir meyve de kullanabilirler. Hiç vakit kaybetmeden malzemelerimi sayarak pastamın yapımına başlamak istiyorum. Öncelikle 3 adet oda ısısında yumurtam, 1 su bardağı şekerim, 2 yemek kaşığı irmik, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin, yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı süt kullanacağım. Öncelikle yumurta ve şekeri mikserle en az 7 dakika videoda görüldüğü gibi köpük köpük açık sarı bir kıvam alıncaya kadar aralıksız çırpacağım. Yumuşacık bir pasta keki elde edebilmek için görmüş olduğunuz bu kıvamı yakalamanız şart arkadaşlar. Bunun da en önemli püf noktası yumurtalarınızın oda ısısında olması. Yumurtalarınız oda ısısında olursa bu kıvamı elde etmeniz çok çabuk olacaktır. Çok hızlı bir şekilde elde edebilirsiniz. Bu aşamadan sonra mikser kullanmayı bırakıyoruz. Arzu eden benim gibi bir çırpma teliyle yavaş yavaş veya spatula ile yavaş yavaş karıştırabilir. Köpürtmüş olduğum yumurtalara sıvı yağ ve sütü ilave edip çok kısa bir şekilde karıştırıyorum. Ardından irmiği ilave edip yine aynı şekilde çok kısacık karıştırıyorum. Yumurtalarımızın köpüğünü söndürmemek için karıştırırken özellikle alttan üste doğru ve çok kısa bir şekilde karıştırmaya dikkat edin lütfen. Şimdi 2 yemek kaşığı nişastamı da eleyerek kek harcıma ilave ediyorum. İlave etmiş olduğum nişastamı da kek harcıma güzelce yedirdikten sonra yine eleyerek 1 su bardağı unumu, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de şekerli vanilinimi eleyeceğim üzerine. Tek seferde değil, en az 3 seferde eleyeceğim. Karıştırdıkça, kek harcına unu yedirdikçe eleyeceğim arkadaşlar. Tek seferde lütfen siz de ilave etmeyin. Kullanmış olduğunuz yumurtalarınızın büyüklüğüne bağlı olarak un miktarı değişebilir. Videoda gördüğünüz kıvamı henüz yakalayamamışsanız 1-2 yemek kaşığı daha azar azar un ilavesinde bulunabilirsiniz. Sakın daha fazla un eklemeyin arkadaşlar. Çok katı bir kekiniz olur. Güzel kabaramaz da. Videoda görmüş olduğunuz kıvamı yakalamanız yeterli.
Kek harcım kullanım için hazır. Daha önceden tabanını katı yağ ile yağlayıp bolca un serpmiş olduğum kare kulaklı borcamıma kek harcımı güzelce yayıyorum. Önceden biraz ısıtmış olduğum fırınımda güzelce kabarıp içini çekinceye kadar pişireceğim. Borcamların tabanı kalın olduğu için biraz daha geç pişiyor. Bu sebeple ben orta rafın bir altında pişiriyorum keklerimi. Sizler de fırınınızın pişirme durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Kek harcını kalıba döktükten sonra üzerini spatula ile hafif ileri geri düzeltiyorum. Ki kabarırken ortaya doğru yükselip kenarları alçak kalmasın diye. Tabanını birkaç defa sert bir şekilde yere vuracağım. İçindeki hava kabarcıklarının da yukarıya çıkmasını istiyorum. Artık kekim pişmeye hazır. Kekim fırında pişerken ben de üzerinin meyve sosunu hazırlayacağım. Bunun için gerekli malzemelerimi saymak istiyorum hemen. 2 su bardağı çilek püresi. Ben çileklerimi blenderdan geçirdim. Güzelce yıkayıp kuruladıktan sonra blenderdan geçirdim. Toplamda 2 su bardağı çilek püresi elde etmiş oldum. Direkt tencereye alıyorum. Çilek pürelerini tencereye ilave ettikten sonra üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şeker oranı damak zevkinize göre değişir arkadaşlar. Kontrol edip gerek duyarsanız biraz daha ilave edebilirsiniz. Sosumun kıvamını bağlamak ve yoğunlaştırmak için 2 yemek kaşığı nişasta ve yarım su bardağı su kullanacağım. Suyun içerisine ilave ettiğim nişastamı karıştırarak inceltiyorum. Bu arada çilek püremi ocağa alacağım. Kaynamaya yakın bir ısıya ulaştığında nişastalı harcımı ilave edeceğim ve sürekli karıştıracağım. Bu şekilde koyulaşıncaya kadar pişireceğim ocakta. Çilek sosunu ocaktan aldıktan sonra kullanıncaya kadar üzeri kabuk bağlamasın diye ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin lütfen. Çilek sosum pişip ocaktan alırken diğer yandan kekim de pişmiş oldu. Fırından aldım. Üzeri yanmasın diye yağlı kağıt kapatmıştım. Bir miktar yapışmış ama hiç problem değil. Üzeri kapanacağı için dert etmiyoruz. Pişen kekimin ilk sıcaklığı çıkıncaya kadar ben de şerbetini hazırlıyorum. 1 su bardağı süt ve 2 yemek kaşığı şekeri bir kapta şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz ve ilk sıcaklığı çıkmış olan kekimizin üzerine hafif çatalla delikler açıp soğuk şerbetimizle buluşturuyoruz.
Kekimizin her tarafını güzelce ıslattıktan sonra üzerinin meyve sosunu dökeceğim. Sizler eğer arzu ederseniz krem şantinin üzerine de dökebilirsiniz ama ben çilek sosunun lezzetinin kekle bütünleşmesini istediğim için, kekin içine hapsolmasını istediğim için hemen üzerine kullanacağım. Krem şantiyi bir üst katına kullanacağım. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim kesinlikle. İnanın lezzeti kat kat artıyor bu şekilde. Çilek sosumu da pastanın her yerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra üzerinin krem şantisini hazırlayacağım. Üzeri içinde bir su bardağından bir parmak eksik süt ve bir poşet krem şanti kullanacağım. Mikser yardımıyla güzelce köpürttüğüm krem şantimi de çilek sosum tamamen soğuduktan sonra üzerine kaşık yardımıyla önce paylaştırıp ardından spatula ile güzelce düzelteceğim. Başta da belirttiğim gibi ben çilek sosla hazırladım ama sizler arzu ederseniz mevsime bağlı veya damak zevkinize uygun herhangi farklı bir meyveyle de hazırlayabilirsiniz. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir pasta oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum ve deneyen arkadaşlardan da mutlaka ama mutlaka yorumlarını bekliyorum lütfen. Pastamın süslemesinde kullanmak için çilek sosumdan 2 yemek kaşığı kadar ayırıp bir kenara kaldırmıştım. Ayırdığım sosu buzdolabı poşeti içerisine koydum ve kenarından ince bir kesik attım. Pastamın üzerini gelişigüzel çizgiler atıp süsleyeceğim. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tamamen hayal gücünüze kalmış. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yoruma bir kalp bırakmayı unutmayın. Kanalıma tesadüfen denk gelmişseniz ve henüz abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı paylaşarak tariflerimizin daha çok arkadaşımıza ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bunun gibi pek çok tarifimden haberdar olabilmek için bildirimler al zilini de aktif etmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Pastamı dilimleyip hemen iç dokusunu da sizlere göstererek veda etmek istiyorum.
Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir tarifte, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.